Arkadaşlar bugün 17 Mart Çarşamba. Bugün ekonomi gündemine pandemi gelişmeleriyle başlamak ve sonra da ekonomi verilerine dönmek istiyorum. Son videomda pandemiyi, AstraZeneca aşısını anlatmıştım. Ben açıklama yaptıktan sonra Avrupa Birliği bu aşıya yasak getirdi. Şu an Avrupa'da salgın zirveye çıkmaya başladı. Keza ülkemizde de öyle. Yasakları kaldırıp açılmayı planlayan Avrupa bunu tehir etmeye başladı. Avrupalı yetkili aşı arzını güvence altına almak için olağanüstü önlemler alacağız. Alman aşısının ihracatına sınırlandırmayı değerlendiriyoruz. Yeni bir salgın dalgası ile karşı karşıyayız diyerek açıklama yaptı. Yani pandemi de dünya kötüye gidiyor. Pandemideki endişeleri ABD ve dünyadaki yüksek enflasyon dalgası, tahvil faizlerindeki dalgalanmalar, Joe Biden'ın Rusya'ya karşı sert açıklamaları bugün VIX korku endeksini %4.70 yükselterek 20.74'e yükseldi. Bugün en çok değer kaybeden para birimi Rus rublesi, TL ve Meksika pesosu oldu. Ama Amerika'da neler oluyor? Kısaca ona da değinelim. ABD 10 yıllık tahvil faizi %4.15 yükselerek 1685 oldu. Peşinden dolar endeksini yükseltti. %0.10 yükselerek 91.972 oldu. Bugün tahvil faizi niçin yükseldi? Ona da değinmek istiyorum. ABD resmi makamlarının açıkladığı enflasyon oranı %1.7. Yani %1.2 olan bir önceki enflasyonun %48 artış yaşadığını gösterir. Resmi makamların enflasyonu %1.7 açıkladı. Özel sektöre bağlı araştırma kuruluşu bugün ABD'deki enflasyonun %2.235 olarak açıkladı. Zaten ABD'deki finans çevreleri %2.2 olduğunu söylüyordu. %2.235 demek enflasyonun %80 artış yaşadığı anlamını taşır. Bir de Senato'nun kabul ettiği 1.9 trilyon dolarlık teşvik paketinin halka dağıtılacak olmasının yaratacağı oranı da ekleyip bunu da ek olarak emtia, gıda fiyatları, petrol ve enerji maliyetinin yaratacağı enflasyonu da eklerseniz bu oran ABD'de %3'leri rahat geçecek olmasının yarattığı endişe tahvil faizini çok yakında %2'lerin üzerine göreceğiz anlamı taşır. Tahvil faizinin bu oranlara çıkması otomatik olarak 92 seviyesindeki dolar endeksinin yüzlere doğru tırmanması, O anlamını taşır. ABD'deki finans çevreleri Fed'den beklentisi ya tahvil faizini yukarı tut, eğer varlık alımı yaparak tahvil faizini aşağı tutacaksan Fed'in faiz oranını yükseltmesini istiyorlar. Fed bugün saat 9 gibi bir açıklama yapacak. Bu toplantı 2 gün sürecek. Ben Powell'ın ne diyeceğini bildiğim için açıklaması çok merak etmiyorum. Daha önceki açıklamalarına yakın bir açıklama bekliyorum. Powell Fed faizini 2023'e kadar arttırmayacağını zaten her konuşmasında açıkladı. Fed iş dünyasından isteği bırakın enflasyon 2, 2,5 olsun önemli değil, biz bunları öngörüyoruz. Gittiği yolun yanlış olduğunu anlattım ve uyardım. Biz bu oynanan filmi 2000 öncesi Ecevit hükümeti döneminde gördük. Başarılı olamadı. Ülke kaybetti. Yine kaybedecek dedim. Kazanan Londra olacak diyerek uyardım. Ne zaman faiz artışı olacağını bilen Londralı bankerler Forex'te dolar kurunu shortlayarak kaç milyar dolar kazandı bilmiyorum. Fakat ülkemizden faizden kazandıkları para 5 milyar dolar. Buradan Naci Ağbal'a soruyorum. Faizi arttırıp dolar kurunu düşürerek enflasyonu aşağı çekebildin mi? Hayır. Ocak, Şubat enflasyonu 2 katına çıktı. Dolar kurunu 6.95'lere indirerek cari açığı önleyebildin mi? Hayır, cari açık vermeye devam ediyoruz. İhracatı arttırarak işsizliği aşağı çekebildin mi? Hayır. Devlet kısa çalışma ödeneğini kaldırdığında o zaman net göreceğiz. Döviz alımı yaparak Merkez Bankası'nın rezervini arttırabildin mi? Hayır, hala eksideyiz. Ey Naci Ağbal, bu gelen veriler zaten sen göreve geldiğinde de vardı. O zaman faizi niçin %17 yaparak 5 milyar dolar faiz ödemesi yaptın? Arkadaşlar, ülkenin düzlüğe çıkmasının tek bir yolu var. Hükümet çıkıp halkını ikna edecek. Bu öz eleştiri de olabilir. Türk milleti doğru sözle gelindiğinde dünyanın en anlayışlı milletidir. Halkını ikna et, dolar kurunu 8.50 seviyesine çıkart, halkın 232 milyar dolardan çıkmasının yolunu aç. Bu ülkenin Londralı köpek balıklarına 20 milyar dolarına da ihtiyacımız yok. Halkın ve şirketlerin 262 milyar doları banka mevduatlarında var.
Yaklaşık 150 milyar dolar da yastık altında var. Yurt dışı bankalardaki yabancı bankalara yatırılan Türk şirketlerinin yaklaşık 500 milyar doları mevcut. Devlet olarak gelin bunlara talip olun diyerek uyardık. Hiçbir aklı başında Merkez Bank Başkanı 30-40 gün içinde dolar kurunu 8.50'den 6.95'lere düşürmez. Bunun ihracat ve ithalat boyutu var. Ülkeyi öyle bir hale soktu ki şimdi ayıkla pirincin taşını ayıklayabilirsen. Yurt dışı kurumlar, bankalar işi gücü bırakmış Türkiye hakkında demeç yayınlıyorlar. Kimi 100 puan faiz artışı istiyor, kimi 150 diyor. Bir diğeri olmaz, 200'den aşağı kurtarmaz diye açıklama yapıyor. Ey Naci Ağbal, bu ülkeyi 2000 öncesi yüksek faizle ekonomiyi döndüren bir ülke haline getirme. Halkın dolarına talip ol. Bugün Merkez Bank'ın rezervini 130 milyar dolar olsa bugün bunların hiçbirini konuşmuyor olacaktık. Merkez Bankası açıklamasında son sözüm şu olur. İstediği kadar faiz artışı yapsın, ABD'deki gelişmelerden dolayı dolar kuru yukarı diyorum. Gelelim ons altına ve gümüşe. Ons altın 1710 doları kendine dip seviyesi yaptı. Bir haftadır 1720 dolar üstünde kalarak bunu ispatladı. Ons altın şu an ABD'deki gelişmeleri bekliyor. Yani FED bir faiz artışı yapacak mı? Ben yapmayacağını, yükselen enflasyon ile birlikte önümüzdeki haftalarda pandemideki ve aşı gelişmelerindeki olumsuz havadan da etkilenerek harekete geçeceğini bekliyorum. Grafiklere göre bu tarih 21 Mart 22 Mart'ı gösteriyor. 1760 dolar üstü bir haftalık kapanış görmek istiyorum. Sonraki basamak 1820 dolar olur diyorum. Ben birçok ekonomistin tersini düşünüyorum. ABD'deki tahvil faizi ve dolar endeksi yükseldiğinde ons altının yoluna devam edecek diyorum. Bunu geçen hafta cuma kapanışında ispatladı. Merkez Bankamız faiz arttırsa dahi bir işe yaramayacağını ve gram altının çok kısa bir zamanda dolar kurunun desteğiyle 440 seviyesini göreceğimizi hesaplıyorum. Ons gümüş şu anda 26.015 dolar. Bugün %0.05 artış göstererek konumunu korudu. Dolar kurunun 7.595 olması ile gram gümüş 6.338 TL seviyesinde. Gram gümüşen kısa zamanda 640 TL olacağını söyleyebilirim. Borsa hisselerine değinmek istiyorum. Arkadaşlar, bir şirketimiz borsada SPK'ya başvuru yaptı. Kalekim. Bu şirketi yakından takip edin derim.
Bu şirket takip edin derim. 1973 yılında kurulan Kalekim'i uzun zamandır da tanıyorum. Başarılı bir şirkettir. Seramikten ısı yalıtım ürünlerine, dolgu malzemelerine, sıva, boya konularında faaliyet gösteriyor. Türkiye'de toplam 7 ilde fabrikaları var. Eğer çıkarsanız bir inceleyin derim. Ben de takip edeceğim. Gelecek vadeden bir şirket. Halka arz olduğunda videoda sizlere bilgi sunarım. Arkadaşlar, benimle yüklü miktarda alım yaptığım Türk İlaç Serum AŞ durdurulamıyor. 10 TL'den borsaya açılan hisse 23.56 TL oldu. 10 günde %135 artış yaşadı. Aks Enerji bir haftadır yükselişten sonra bugün %0.72 düşüş yaşadı ve 17.84 oldu. Zaten borsamız bugün satışlı bir gündeydi. Bu normaldir. Önümüzdeki aylarda gireceği enerji ihalesinin fiyatlanması ve satın alması oluştu diyebilirim. İhale sonrası alacağı çok yol var. Bugün borsamız ABD'deki belirsizlikten dolayı satış yedi. Birkaç yükseliş yaşayan hisseler vardı. Kim bunlar diye baktığımda 6 tanesi gıda şirketiydi. Fake Gıda, Coca-Cola, Frigo Pak Gıda, Merko Gıda, Tuborg ve benim gözde hissem Dardanel'di. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi fikrimdir. Gıda hisseleri pandemi boyunca yükselecek hisse grubudur diyebilirim. ABD'deki enflasyon yükselmeye devam ettikçe emtia grubuna da hız kesmeden yükselişine devam edecektir. Arkadaşlar, cumartesi günü yalnız fonları anlatan bir video olacak. Detaylı bir analiz yaptım. Yani fon yatırımında nelere dikkat edelim, nereden alabiliriz, nasıl giriş yapılır, fon yatırımında riskler neye göre belirleniyor, alsat yaparken valör kaç gün, yani bilmeniz gereken ne varsa anlatmak istiyorum. Ayrıca pazar günü de bir video daha yayınlayarak bir haftanın değerlendirmesi ve önümüzdeki hafta neler olabilir öngörülerimi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi fikrimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız.